Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım arkadaşlar. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de niyetinizi tutun bakalım, güzellikler dileyin, güzel şeyler olsun hayatımızda. Şöyle bir odaklanın bakalım. Özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atın. Bu şekilde bana ulaşabilirsiniz. Telefonum meşgul çalacaktır. Lütfen beni aramayın. WhatsApp'tan mesaj atın arkadaşlar. Evet. Şöyle bir fincanımızın içine bakalım. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Ee, arkadaşlar içinizi yiyip bitiren bir durum mu var ki? Burada toprağın içerisinde şöyle göstereceğim bakın. En dipte görebiliyor musunuz ışıktan acaba? Göremiyorsunuz galiba. Ee, bir kurt içinizi kemiriyor sanki. İçinizden, yabancı değil bu. Bir kişinin bir zararını mı görüyorsunuz? Bu bir yakın akraba, akrabalık dereceniz çok çok yakın birinden bahsediyor. Birileri sanki toprağın altını oyuyor gibi. Bazı şeyleri eşeliyor. Belki hatanızı, belki açığınızı aramak isteyen birisi olabilir. Sizi zarara mı uğratmak istiyor acaba? Onu bilemedim. Ama burada içinizi yiyip bitiren bir kurt var. Mecaz anlamda söylüyorum tabii ki. Böyle bir içiniz hareket halinde, devamlı bir düşünce, devamlı bir kaygı, içinizi yiyip bitiren bir durumun olduğunu gösteriyor. Evet. İsminde S harfi, Sivas'ın S'si, Edirne'nin E'si ve Manisa'nın M'si. Bu kişiyle alakalı beş gün içerisinde alacağınız bir haber sizin için çok çok önemli olacak. Ayın on beşi, Haziran'ın on beşi sizin daraldığınız bir konu, bir problem var ise aydınlatılması gereken problemin çözümü ayın on beşinde kişilerin ağzından çıkacak, iki dudakların arasından çıkacak bir söze bağlı gibi bir durum var. Ayın on beşi de sizin için çok önemli. Haziran on beşte bir e, insanlarla, böyle birileriyle bir toplantı halindesiniz sanki de bir konu konuşuluyor, hararetli ve sıkıntılı bir konu, keyifli bir konu da değil bu. Bu konuyla alakalı güzel gelişmeler olacak. Haziran'ın on beşini gösteriyor çünkü on beş yazıyor burada.
Adında Fransa'nın F'si ya da Fatsa'nın F'si diyelim. Fransa nereden aklıma geldi arkadaşlar? Yurt dışı görüşmeleri o kadar çok yapıyorum ki sevgili dostlarım, kafam karıştı. Ee, Fatsa'nın F'si, Rize'nin R'si, evet, Ankara'nın A'sı var yine. Böyle bir kişi dışarıdan gelecek. Dışarıdan geliyor fakat dışarıdan sanki problem çözmeye geliyor bu kişi. Problem var. Ee, parantez içine aldığınız bu konu çözülmeli dediğiniz bir konu var. Bu konuyu çözmeye gelen de birisi var sevgili dostlarım. Evet. Gözlerinizle alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gözlerime ne oluyor benim, e, görme bozukluğum yoktu falan diyebilirsiniz. Fakat lütfen gözlerinize gidin, bir muayene, bir kontrol ettirin. Gözlerle alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evinizin yüzü kahverengi renkte boyanmış bir bina var. Duygusal anlamda çöküşler yaşıyorsunuz galiba. Çok duygusalsınız, çok alıngansınız bu ara. Onu gösteriyor. Ve e, gelecek kaygısı mı barındırıyorsunuz ki kafanıza böyle elinizi koymuşsunuz arkadaşlar. Bir düşünceli bir düşünceli. Domino taşı gibi taşlar böyle birbirine bağlı. Birini tutsanız hepsi yıkılıp gidecekmiş gibi bir durum var. Ben dik durmaya çalışıyorum. Ben ipin ucunu tutmak zorundayım. Sıkı tutmak zorundayım. Yoksa bütün sıkıntılar patır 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 hep önünüze dökülecekmiş gibi bir hissiniz var. Fakat burada sıkıntılar bir, iki, üç, dört dizilmiş var. Ama sırayla çözmeye başlarsanız, sıraya koyarsanız sizin açınızdan daha da iyi olacak. Ve birileriyle oturmak zorunda mı kalıyorsunuz? Mecburen toparlanmamız için birileriyle aynı evi paylaşmak ya da aynı binada oturmak zorundayım abla. Çekmek zorundayım, bazı şeyleri yutmak zorundayım diyorsunuz. Burada şöyle bir aynı yaşam alanını başka birileriyle paylaşmak gibi düşünün. Ee, bazı tabii ki bunun zorlukları vardır mutlaka, kolay değil ama yapacak bir şey yok diyorsunuz. Evet. Mahkemelik bir durum var ise, resmi kurum, cezaevi gibi gibi böyle durumlar var ise bu konuyla alakalı biriyle görüşme yapacaksınız. Kişi size çok söz veriyor. Ben yaparım, ben hallederim, mahkemelik işinizi ben çözerim gibi. Fakat bu kişiyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Ee, ben öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Haneden ayrılıp dışarıya giden birisi var. Burada bir kişiyi yolcu edeceksiniz. Gideceği yerde şöyle bir hayatına yön verecek. Biraz özgür bırakın bence. Gitmek istiyorsa gitsin bakalım, nasibini, rızkını arasın arkadaşlar.
Çocuğunuz kucağınızda birini bekliyorsunuz. Sevdiğinizi mi bekliyorsunuz, eşinizi mi, kardeşinizi mi, anneyi, babayı mı? Fakat bir küçük çocuk var kucağınızda. Böyle bir beklemede olduğunuz bazı kişiler var. Bu kişilerin de size geleceği böyle bir boynunuza sıkı sıkı sarılmış. Rabbim hasret koymasın kimseyi sevdiklerine. Evet. Kedi öyle bir geriniyor ki arkadaşlar, hanenize nasibinizi bağlayacak az kalsın. Niye böyle? Hayvanları tabii ki seviyorum. Hayvanları ne demek? Onlar da e, dünyada yaşayan canlılar, değer verelim, sevelim. E, onda sıkıntı yok. Şimdi hayvanseverler beni yanlış anlamasın. Burada öyle bir geriniyor ki bir insandan bir nankörlük görebilirsiniz. O nankörlüğü gözünüze batıra batıra, gözünüze soka soka nankörlük edebilir. Siz de e, onu böyle bir seyrediyorsunuz. Hiçbir şey yapamaz durumdasınız sanki. İpler onun elinde. E, ona bazı para mı kaptırdınız? E, malınızı mı kaptırdınız? Ne oldu ki? Böyle bir nankörlük etse de ben yutmak zorundayım ya da bir şey yapamıyorum. Yani bir şey çaresiz bir durumda kediyle böyle yüz yüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Kediyi e, falda böyle bir nankörlük olarak görürüz ama yani gidip de e, kediyi sevmediğimiz için değil tabii ki. E, şöyle söyleyeceğim. E, aslan gelmiş haneye oturmuş, aslanın ağzına elinizi sokmuşsunuz. Yani e, aslanın ağzında deriz ekmeği ama sizinki midesinde biraz zor rızkınızı e, kazanıyorsunuz belki. E, onu gösteriyor. Evet, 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 evet. Çok güzel, çok güzel. Rızkınız, nasibiniz önünüze gelecek arkadaşlar. Yani bu kadar savaşın, bu kadar mücadelenin belki sizden alınan, sizin hak ettiğiniz bazı şeyler belki kardeşlerinize, belki başka insanlar yiyor hakkınızı. Bunu yiyen babanız da olabilir, anneniz de olabilir, kardeşiniz de olabilir. Yani e, bu bir evladınız da olabilir. Bunu böyle bir sıkıntı var ise bunun şöyle bir masaya yatırılıp konuşması e, yapılacak arkadaşlar. Bir sağlamasını yapacaksınız yani. Onu gösteriyor. Evet. Dişleriniz çıkmış arkadaşlar. Böyle o kadar bir gülüyorsunuz ki yüzünüzü güldürecek bazı olaylar yaşanacak inşallah. E, otuzlu yaşlarda olan bir kişinin evinizde eğer otuzlu yaşlarda bir kişi var ise bunun arka arkaya yaşayacağı sevinçler sizi de sevince boğacak inşallah. Onu gösteriyor. Evet. Şöyle bir de tabağınıza bakmak istiyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, e, videomun başında söylemek istiyordum ama e, unuttum. Çok özür diliyorum. Beyefendiye e, söz verdim kızına. Kıbrıs'tan Mustafa Sütçüoğlu beyefendi her akşam, her gece beni dinleyerek uyuyup kalıyormuş. E, çok çok seviyormuş beni. E, kardeşime buradan çok çok selamlar söylüyorum. Mustafa Sütçüoğlu. Sütçüoğulları hatta. Sütçüoğulları beyefendiye Kıbrıs'a çok çok selamlar. Evet. Burada bir yükün üzerine oturmuşsunuz. Bir taşınma işiniz olacak arkadaşlar. Evet. Bir ev taşıma işi. Bir yerden bir yere gidiş. Belki iş yerinizi taşıyacaksınız. Belki evinizi taşıyacaksınız. Ama sonuç çok güzel. Gideceğiniz yer değişimler ve dönüşümleri de getirecek hayatınızda. İnşallah çok güzel bir e, durum var burada. Çünkü kafanız o kadar dolu ki yer değiştirmek size çok iyi gelecek. Tebdili mekanda ferahlık vardır gerçekten. Size çok iyi gelecek. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Gruplaşmalar var. Çalıştığınız iş yerinde mi gruplaşmalar var? Yoksa bir mobbing mi uygulanıyor size karşı? Böyle ruhsal dengenizi bozmak için elinden gelen bir şeyleri yapan birileri var. Fakat siz o kadar güçlü bir karaktersiniz, tevekkül ediyorsunuz, inançlısınız, duaların gücüne de inanıyorsunuz e, sanırım. Burada inşallah e, kişileri nasıl diyeyim, kalbini yumuşatacak güzel yolları bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu tür insanlar hepimizin hayatında var. Yapacak bir şey yok. Ee, yani siz önemli olan sizin ne düşündüğünüz, başkalarının değil. Ve burada ortak bir şey alacaksınız bir kişiyle. Belki paranızı birleştirip ortak bir şeye yatıracaksınız. Ortak bir toprak alımı, yer alımı, yer açımı, ortaklı bir şey var. Bir şey ama bu kişiyle yakın akrabalık dereceniz çok çok yakın. Şimdi yabancı biriyle de ortak bir şeyleri yapmak daha riskli olur diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar şurada gördünüz mü? İki kişi el ele tutuşmuşlar ve ortada da bir çiçek var. Ee, küs olduğunuz biri, dargın olduğunuz biri olabilir ya da yeni biriyle tanışma olabilir. Onu gösteriyor. Allah'ın izniyle de böyle bir kavuşum yaşanacak. Burada şöyle bir gösterebilirsem. Bakın şurada şöyle. Heh. Şöyle bak, elinizde başka bir insanın açtığı bir bez mi diyelim, tabak mı diyelim, kucağına açmış. O kucağına bir şey atıyorsunuz. Bu bir sadakadır arkadaşlar. Sadaka. Bir kişiye sadaka vereceksiniz. Bakın arkasındaki sıkıntı sizin sıkıntınıza yüklenecek ve bir bela ve musibetten inşallah kurtulacaksınız. Lütfen bir lira, beş lira, on lira hiç önemli değil.
E, gücünüzün yettiği kadar bir sadaka verin. Bu cuma günü mutlaka bir sadaka vermenizi öneriyorum. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız bize ne söyleyecek, neler gelecek, neler gidecek arkadaşlar. Evet. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapıyorum arkadaşlar. Evet. Ee, sevgili dostlarım, iflas ettim, param bitti, dolandırıldım, kandırıldım, değerim düştü, insanların gözünde saygım yok oldu, saygınlığım yok oldu, pardon, değer görmüyorum gibi düşünceler yaşayabilirsiniz. Bakın burada dikkatli olmalısınız para harcamakla, para harcamakla alakalı. Ve burada da tekrar değer göreceğiniz, hatta mesleki anlam, kariyerde bir yükselme, bir memurluk gibi, devlet memurluğu ya da sınava girecek olan birisi var ise evde, bu konuda da çok güzel bir gelişme, sürpriz bir gelişme var inşallah. Ve birilerinin ne yaptığını, ne haltlar yediğini ben biliyorum. Fakat söylemek istemiyorum. Zamanı geldiğinde konuşacağım diyorsunuz. Birilerinin, birileriyle alakalı bilgiler elde edeceksiniz. Onlarla alakalı doneler elinize geçecek. Ve hayatım darma duman, karma karışık, ne yapacağımı bilemiyorum. Beklemedeyim, askıda ekmek gibi bir hayatım var. Tekliflere açığım. Belki karşınıza birinin gelmesini bekliyorsunuz ya da bir iş bekliyorsunuz ya da maddi anlamda bir beklentiniz var aileden ya da dışarıdan. Böyle bir durumda beklenti içindesiniz. Burada kendi hatalarım da var, kabul ediyorum. Ama benim hayatım hep zor oldu. Hayata hep zor taraftan başladım diyorsunuz. Fikir insanısınız. Birdenbire gelecek bir fikir ve şansla birlikte elinizdeki bütün bağlar çözülecek ve şöyle bir rahatlarsınız inşallah. Ve burada keyifli bir dönemi gösteriyor. Allah nasip ederse dokuzlu bir vakit bu. dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay gibi gibi olabilir. Dünyanız değişecek. Bir sevginin gelmesiyle birlikte sevgi, aşk, mutluluk, huzur, bunları açsınız. Bunlar gelecek çünkü bununla birlikte dünyanızın değişeceğini söylüyor kartımız. Hayatı dışarıdan seyrediyorsunuz şu anda. Sanki duvara asmışsınız resminizi, dışarıdan izliyorsunuz. Belki sosyalim ben abla, geziyorum, tozuyorum diyebilirsiniz. Fakat bazı tabular vardır yıkılmayan, aileden gördüğümüz.
Bunları, e, tabuları yıkamıyorsunuz, kıramıyorsunuz. İnşallah eğitimler, sertifikalar, seminerler, sınavlar, bunlarla birlikte saçınız, başınız, kılık kıyafetiniz, dünyaya bakış açınız, konuşmanız, her şeyinizde bir değişiklik yapma kararı alabilirsiniz. Bir estetik operasyon yaşayabilirsiniz ve insanları şaşırtabilirsiniz. Allah Allah, bu kadarını da nasıl başardı? Bu kadar da ummamıştık, böyle bir şey ummamıştık diyebilirler sizin için. Hayatınıza güzellikler gelecek. Birazcık maddi anlamda kendinizi sıkmanız lazım ve parada da pinti, sevgide de pinti insanları mıknatıs gibi çekiyorsunuz. Otoriter bir tarafım vardır. Ben fazla korumacıyım, kıskancım diyebilirsiniz. Fakat bu size zarar verir. Burada devamlı bir eleştiri alıyorsunuz. Küçüklüğümden beri zaten benim hayatımı, her şeyimi eleştirirler. Bu yüzden insanlara tavırlıyım, soğuyorum hemen diyebiliyorsunuz burada. Eleştirilere açık değilsiniz demek ki. Ve şöyle söyleyeyim, bir aslanla mücadele ediyorsunuz. Bu kadar zor bir durum var burada. Bir kişiyle de, mecazi anlamda aslan diyoruz şimdi. Bir kişiyle bir mücadeleniz olabilir, rakipleriniz olabilir. E, bu mücadeleyi diyor aslanın başını ezecek, çoğalacak, büyüyecek. Yaptığı hataları yapmayacak çünkü şarap gibi demlendi. Mal, mülk, para bütün hayallerine kavuşacak. Merak etmesin. Sadece rotanızı belirleyin, kararlarınız net olsun. İnşallah masaya yumruğunuzu vuracak, kararlarınızı da bildireceksiniz. Bir yıldan beri daha netim ve eğitimler var hayatımda ya da evinizde çocuğunuz, torununuz eğitim hayatında olabilir. Çok güzel, çok güzel, sonsuza kadar yetecek e, mutluluk ve huzuru, parayı bulacaksınız. Burada da başlangıçlar yapılacağını gösteriyor. Ben risk almayı severim, zoru severim diyebilirsiniz. Arkanızdan konuşan, eleştirenleri umursamaz bir tavırla ileriye doğru, uzaklara bakıyorsunuz. Hedefler ve hayaller de büyük. Cesaret güzel şeydir ama dikkatli olmak da güzeldir arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Hayatınıza girecek birisi var. Yeni biriyle bir tanışma, bir arkadaşlık başlayabilir ya da bir evliliğe gidecek kadar ciddi anlamda bir ilişki başlayabilir. Bunları gösteriyor. Eğer mantığınızla hareket etmezseniz zaten hayatınızda dalgalanmalar bitmez arkadaşlar. Zaferi seviyorsunuz, takdir edilmeyi seviyorsunuz, zor bir savaştasınız. Herkesin kendine göre bir sınavı var arkadaşlar. Fakat burada eğer mantıklı davranmazsanız hayatınızdaki dalgalanmalar bitmez ve biraz sizi yavaş giden olaylar üzüyor. Neden işlerim çabuk çabuk olmuyor, çabuk sonuca ulaşamıyorum gibi bir sıkıntı var galiba.
Ve burada hayaller var. Yurt dışı hayalleri, yurt dışı, yurt dışı eğitimler, yurt dışı evlilik, yurt dışına iş için gitmek gibi ya da sosyal medya üzerinden yapılacak bazı işlerin hayatınızı değiştireceği gibi gibi diyebilirim. Ee, burada ikilemde kalıyor olabilirsiniz. İki kişi arasında kalmak, iki duygu arasında kalmak, iki aşk arasında kalmak gibi gibi. Allah o duruma düşürmesin tabii ki. Etik değil, hoş değil, şık değil yani. Ve böyle bir durumdaysanız eğer bu konuyla da alakalı iki ay içinde çok önemli gelişmeler olacak. Lütfen hayatınıza biraz dikkat edin. Ee, ve harika bir bitiş oldu gerçekten. Birdenbire duaların kabulü gibi emeksiz bir paranın gelişi var arkadaşlar burada. yedi yıldır çekilen bir maddi sıkıntı, belki bir iflas ettiniz, belki dolandırıldınız, kandırıldınız falan. Fakat burada duaların kabulü gibi diyor, birdenbire aniden gelecek bir parayla kapının açılması. Sihirli bir dokunuş gibi düşünün hayatınıza. İnşallah sevgili dostlarım hep hayatınıza sihirli değnekler dokunsun. Rabbim yardımcınız olsun. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Kanalımı e, aramanıza gerek yok. Oradan bana e, WhatsApp'tan, pardon, telefon numaramı aramayın. WhatsApp'tan bana mesaj atarak ulaşın. E, bir de cümleyi kurabilsem arkadaşlar, çok özür diliyorum. E, WhatsApp'tan bana mesaj atın. Mutlaka ben size dönüş yapıyorum. Hemen dönüş yapmadıysam bilin ki ben seanstayım. Seansı kesemem. Bir tane mesaj atın, ben size mutlaka dönüş yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.